Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Özellikle bu akşam için beni kırmayıp ta uzaklardan, çok uzaklardan gelen sevgili Firdevs Deniz Gürer çifti, sevgili Mücella İlhan Kubilay çifti ve aramızdaki en kıdemli, en kampçı, en karavancı sevgili Atınç Hocam başta olmak üzere hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. O kadar mutluyum ki yine ağlayacağım. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Çok uzun zaman oldu, bir araya gelemedik. Araya pandemi girdi, maalesef kayıplarımız girdi. Nihal çok ani bir gidişle bizi çok üzdü. Diğer arkadaşlarımız hepsine gani gani Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili Misikamp Karavan Derneği belediye tarafından bize tahsil edildi, tahsis edildi. Sonra geri geri alındı. Onun küçülmesi, özelleşmesi, şehir dışına taşınanlar filan bayağı koptuk. Aramız açılmıştı ama inşallah yeni yılla beraber tekrar daha çok sayıda ve daha sık olarak görüşmeyi istiyorum. Bunu da yapacağız her şekilde sağlığımız olduğu sürece. Masalarınızda minik minik tohumlar var. Bana organik olduğunu söylediler. Ben onların yalancısıyım. Bunları bağınıza, bahçenize, saksınıza diktiğiniz zaman, güzel güzel domatesler çıkıp yediğiniz zaman bu geceyi hatırlarsınız. Afiyet şeker olsun şimdiden diyorum. Bu akşamın bir özelliği, bir anlamı da, evet fazla bekletmeyeyim, zamanınızı almayayım. Afiyet şeker olsun. Çok güzel bir yıl olsun. Beraber olalım, sağlıklı, mutlu olalım. Yiyelim, içelim, eğlenelim arkadaşlar. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, alkış ışığı bir tane.
Sen ömür sürecek. Sen ömür sürecek. Just get your taliva, mio. Just you can cry, I can the cry.
Derneğin hangisi logosu bulamadım.
I'm
Instagram'da mı Facebook'ta mı?
Love me forever and last forever. Begin tonight. I'm do you. Love me forever. Just you can cry, I can the cry.
Derneğin hangisi logosu bulamadım.
I'm do
Instagram'da mı Facebook'ta mı?
Love me forever and last forever. Begin tonight. I'm do you.
Love me for real.
I can have it very beautiful. Hey man, hey man, I can maybe another hit way. Hey mambo, mambo sono italiano. Hey mambo, mambo sono italiano. Hey mambo, mambo sono italiano. I can get the can yeni. I can have it very beautiful. Hey man, hey man, I can maybe another hit way. Hey mambo, mambo sono italiano. Hey mambo, mambo sono italiano. Hey mambo, mambo sono italiano. I can get the can yeni.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersi. Sanki, sanki, sanki. Bütün aşıklar el ele dola cıvıl cıvıl geziyor. Sen ruhun gemisinde inan, inan ki, inan ki, inan ki beraber. Kara sevda, kara sevda, bir daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, beni senden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Alkış efendim, alkış. Yalnız bırakmayın. Ha, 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 kara sevda. Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersi. Sanki, sanki, sanki. Bütün aşıklar el ele dola cıvıl cıvıl geziyor. Sen ruhun gemisinde inan, inan ki, inan ki, inan ki beraber. Kara sevda, kara sevda, bir daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, beni senden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime.
Alkış efendim, alkış. Yalnız bırakmayın. Ha, ha, ha. Kara sevda, kara sevda. Beni daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda. Beni senden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Alkış efendim, alkış. Yalnız bırakmayın. Ha, ha, ha. Kara sevda.